Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben USMC. Bugün sizlerle değişik bir oyun oynayacağız. Herkesin bildiği ve sevdiği Hello Neighbor. Ya şimdi ben bu oyunu çok seviyorum böyle ama bir zamandan sonra sıkıcı gelmeye başlıyor. İşte değişik değişik haritalar indirmeye başlıyorsun. Ondan sonra işte ama olmuyor. O yüzden birazcık zorlanması gerekiyor insanın ve o yüzden bu modu indirdim. Bu mod da zaten yeni çıkmış. You spin me right round baby right round like a record. Neyse. Alalım şunu. Ya şimdi bu Freddy modu bir ay önce çok popüler oldu. Ben de birazcık geç kal. Allah Allah. Gelme. Neyse. Korkutucu. Yokum ben. Oğlum şunun bakışına bak ya. Ben yokum, tamam mı? Ve değişik haritalar da var. Aslında değişik bir haritada bu modu oynamak istemiştim. İki kat zorlanabilmek için. Ama yükleyemedim. Hello Mod Kit'i çünkü yüklemek çok uzun sürüyor. 10 GB'lık bir hayvan olduğu için. Ve Hello Mod Kit'i yükleyince bile şey yükleyemiyorsun o zaman. Bunun gibi adamları yükleyemiyorsun. Yani nasıl yükleyeceğini bilmiyorum. Bazı YouTuber'lar tabi biliyordur ama ben bilmiyorum işte. Evet, Hello Neighbor'da yani şimdi birinci bölüm acayip kolay. Yani kaç kere oynamışımdır. En son bir yıl falan önce oynadım ama ondan sonra da olmaya devam ediyor. Ondan dolayı şuradan mıknatısımızı alalım. Yani insanın da birazcık korkması gerekiyor. Yani Hello Neighbor sözde korku oyunu aslında. Hiç korkunç değil ama işte ben şimdi Rare modunu birazcık Ne yapayım? Ya sus ya sen de. Allah Allah. 2 saat seni mi dinleyeceğiz? Yani Steam Workshop'tan indirebilirsiniz. Oradan tabii daha kolay. Yani tıkla abone olun indirebiliyor. Ama nedense evet. Ne Geldi. Ama nedense Epic Games'ten indirmesi zor, çok zor. Hatta Xbox'tan indirmesi imkansız. Yani çünkü Xbox'ın oyun klasörleri değişik bir platformda oluyor. Oraya sadece böyle yetkili kişiler girebiliyor. Ben birazcık sıkıntı. Buradan çıkarsa var ya kafayı yerim. Bismillah. Bak, ay yani sadece P, P ve H sözcüklerini söylediğimde birazcık kafam patlıyor. Ama olsun, sıkıntı yok. Heh, buradan alalım. Şöyle. Var ya çok pis bir jumpscare yiyecekmişim gibi geliyor ama. Koş koş. Oh, var ya. Çok acayip sıkıntılıydı. Bir de bunu bir şeyde denemek istiyorum ben. 3. bölümde denemek istiyorum şöyle. Bölüm seçin. Aa doğru, bölüm 2'yi bitirmediğim için. Bir dakika bir bekle. Bu sefer de düzenlemeye girelim. Foxy'yi indirmiştim bir de. Foxy olsun bu sefer. Aa, hayır bir dakika. Bölüm seç. İkinci bölüm. Evet, başlat. Yani ne olacağını hiç bilmiyorum. Heh, geldik. Diyoruz. Ha. Ha bir de bu modların yapımcısı da aynı. Var ya bir paralar kazanmıştır o modlardan ha. Hani. Hadi çıksana. Heh. Tamam. Bu arada bu mod maalesef şeye indirilemiyor. iOS'a indirilemiyor. Ama bir yolunu bulurum ben. Siz merak etmeyin. Yani bulamaya da bilirim. Bulamazsam kızmayın. Çünkü oyuncuların birçoğu iOS'tan veya Android'den oynuyor. Onlar da tabii. Bir dakika, Foxy en hızlısıydı değil mi? Hay Allah kahretsin ya. Şimdi buraya Eyzü Besmele çekmeden girersem büyük ihtimalle beni yer. Eyzü billahi mineşşeytanirracim. Abi de ekran da sallanıyor. Racim bismillahirrahmanirrahim.
Allah belanı versin. Gelme. Gelme. <laughs> Oğlum çok korkunç. Her neyse. Travmayı atlattığımıza göre devam edebiliriz. Oğlum ben bunu nasıl yeneceğim lan? Adam tazı gibi. Yani Hüseyin Bolt'la kapışsa herhalde bu yener yani. Sonra da yer o Hüseyin Bolt'u. Selamün aleyküm. Ben şöyle çıkayım mı? F'ye basınca bir şeyler oluyor diyordu.
Hey.
<laughs> Gece oldu. <clears throat> Hemen beni yakalasın. Abi imkansız. İmkansız bu arada. Hayır. Hemen sese gel çocuk taktiğini yapmalıyız. Kutuyum ben. Kutuyum. Kutuyum ben. Kutuyum. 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 Sese gel çocuk taktiği her zaman işe yarar. Sadece kutu olduğunuza ikna etmeniz gerekiyor ona. Durdu lan orada. Tabi daha çok işe yaramasını istiyorsanız tabii ki de kutu kullanın. Her zaman işe yarar ya. Az önce hiç yakalayamadı mesela bize. Selamünaleyküm. Oo. Nerede mesela? Kutuyum ben, kutuyum. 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 Vallahi işe yarıyor. Kutuyum ben, kutuyum. Kutuyum. Aa. Bana mı geliyor? Kutuyum ben.
Arkadaşlar bu taktik her zaman işe yarıyor. Gördüğünüz gibi yine yaradı işe. Arkadaşlar sese gel çocuk biliyor işi ya. Kutu taktiği her zaman işe yarar. Şöyle iki de mi? Ya bir ara Instagram mıydı TikTok muydu hatırlamıyorum. Hatta bir ara değil, direkt senenin bir iki ay olmuştur ya. Bilmiyorum ama beni de alın kuşlar diyen bir çocuk vardı. Bak ona hiç hak vermemiştim en başında ama şu anda hak veriyorum. Beni de alsa ya o... Aa, bir dakika. Aa, bir dakika. Ha, konuşacağız diye unuttuk ya. Abi bir de bunun kabus modu var yani. Orada görmüşsünüzdür bölümlerden. Acayip sıkıntılı. Kutuyu bıraktığım anda beni görecek. İddiasına varım. Abi göremiyorum ki hiçbir şey. Abi bir dakika, doğru. Vana yok. Heh, şuradan vanayı açacağız. Ekran sallanıyor bir daha adam yürüdüğünde. Oğlum kaç kilosun la? Hiç göstermiyor. Kemikleri kalın herhalde. <coughs> Hastayız ya işte. <coughs> Arda beni arıyordu. Yokum ben, yokum. Yokum ben. Bir de gaz çıkıyor arkasından. <laughs> Oğlum, tabii çok kuru fasulye yerseniz böyle olur. Çok kuru fasulye yemeyin o yüzden. Arkadaşlar harbi şey... Kutuyum ben. Kutuyum. Kutuyum. Arkadaşlar her zaman işe yarar. Arkadaşlar kutu taktiği her zaman işe yarar. Yani sese gel çocuğun bir bildiği şey var da bize öyle söylüyor yani. Değil mi? Oğlum kaç yıl önceki videoyu hatırladım lan. Allah. Allahu Ekber. <laughs> Gelme. Gelme. Vallahi ne diyeceğimi şaşırdım ya. Arkadaşlar bu bölümü bitirirsem Allah'ım ya. Vallahi billahi hiç bitirilmiyor ya. Çık abi çık. <sighs> Ya bu böyleyse bir de bunun Nightmare'i var yani. Evet, çıkmak istiyorum. Ha bir de soruyor ya. Bir de ona da bir bakalım, sonra kapatırız artık. Şimdi Nightmare. Şöyle yeni oyun. Evet. Evet mi dedim ben? Hayır, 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 hayır. Yine önceki save'e gidecekti ama. Yok, önceki save değil. Evet, gördüğünüz üzere evet. Q, Q, ha tamam. Ha tamam. Oo. Yanlış tuş. Abi direkt space ya. Ama doğru. Allah korusun, tövbe estağfurullah. Burada <laughs> Allah. İşte bu yüzden cutscene'leri atlamamanız gerekiyor. Evet. Bak mesela elektrik direkleri yok. Yoktu. O ne oğlum? Ha buradan ışık alıyoruz. Mu? Oğlum bu mod yapımcılar cehennemden falan mı geldi? Nasıl bu kadar iyi mod yapıyorlar ya? Abi sinek bile eklemişler ya. Bastım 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 vallahi bastım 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 bastım. <laughs> Ha böyle yaparsak gelemiyor. Abi fotoğraf çekiyoruz. Çıkart. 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 Bu sefer de kova taktiği. Hadi bunu da ben uydurmuş olayım da kova gözüküyor. Böyle çok sakin bir oyun olacak. Abi bu modu nereden aklınıza geldi ya? Ya böyle bir şey yapmak nereden aklınıza geldi? Allah kahretsin. Böyle bir şey yapmak aklınıza hangi cehennemden geldi ya? Vallahi ya. Abi böyle bir zeka yok yani.
Tamam yani FNAF fan oyunlarıyla Hello Neighbor'ı birleştirmek komik olabilir. İnsanlara acı çektirmeyi sevmek komik olabilir de abi. Ne alaka ya? Bu da gülüyor. Ha bak, bu sefer ekranım sallan. Allah rızası için. Şurayı hiç açma diyorlar da ben yine de açacağım. Gözüm yok oldu. Acaba bu mekaniği hani böyle Hello Neighbor'da yanınıza ışık aldığınızda diğer her yer böyle şey oluyor ya. Karanlık oluyor ya. O mekanikle mi yaptılar acaba? Evet, gözümüz kör oluyor gördüğünüz üzere. Hemen buradan. Mıknatıs taktiği. Allah'ım ya. Hop. Evet. Allah'ım ya. Hadi. Ne geldi? Yes sir. Sıkıntılı kardeşim. Buraya gelecek diye korkuyorum ya. Allah'ın cezası. Şöyle bir bakalım. Tam televizyon izliyoruz. Oğlum bir robotun televizyondan izleyeceği ne olabilir ki? Hani bak, ha bir dakika, evet. Çocuk ruhları ya. Çocuklar da ne izlemeyi sever? Tablet izlemeyi sever. Ama Hello Neighbor'da tablet olmadığı için televizyon. Mantıklı mantıklı. Gel buraya. Ha, ne oldu? Bug'a mı girdin? Sen büyüyeceksin de beni mi yakalayacaksın he? Ay çok korktum. Bu da Doğukan Adal taktiği. Eğer ay çok korktum kaçayım derseniz illa gelir. Bak mesela ay çok korktum.
Hey.
Gördüğünüz gibi. Ne alaka ya? Ay çok korktum kaçayım bari. Kapıyı mı kırdı o? O az önce kapıyı mı kırdı? Lan. Kapısı yok la. Dur tekrar tekrar test etmeliyiz. Hipotezim bu. Ay çok korktum kaçayım bari.
Evet. Bekliyoruz. Evet, bu tezi de
Hey.
Ne deniyordu? Bu tezi de çürütmüş olduk. Evet. Ya bu beni nereden buluyor ya? Adamın herhalde CIA'den, FBI'dan falan tanıdıkları var yani. Adam kafayı yemiş ya. Adam az önce kapıyı mı kırdı o? Harbi kapıyı mı kırdı? Acaba bunun basement'ı nasıldır ya? Çok sıkıntılı. Bakalım şuradan. Oo. Bakalım. Şöyle. Kapı yok. Adam kapıyı yok etmiş. Oo, şimdi. Hayır, hayır, hayır. Aa, jumpscare yemedim. Güzel. Aa, bu gece kesin kabus göreceğim. Allah. Çöp kovası.
Hey.
Yanlışlıkla F tuşuna bastım galiba. Abi bence buna bir pil de eklemeleri lazım. Mesela FNAF 2'de öyle. Hoppa. Ben oynamak istemiyorum artık. Çok korktum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.